Atilla Karaoğlan'la ilgili bir açıklama yayınladı Beşiktaş. Sen hakem performansını nasıl değerlendirdin?
Yani o pozisyondaki karar bence büyük bir skandal. VAR konuşmalarındaki şeyler de saçma sapan, hiçbir şey anlamadım. Yani futbolun ruhuna aykırı bir kere. Yani çok net şekilde topu şöyle kesiyor oyuncu. Hani burada dizden sekti kısmı da bence biraz tartışmalı. Çünkü bitişik yani şey aynı anda gibi. Yani öyle olması, onun topu böyle bu şekilde savunmasını haklı çıkarmıyor. Yani çok, çok net bir penaltı ve izleyip vermemesi de enteresan. Orada hani penaltı vermemek kafasıyla gitmiş VAR'a belli, bu hissediliyor. Yani ben bu penaltıyı vermeyeceğim. Çağırdınız ama mecburen geliyorum falan gibi bir yaklaşım. Çok skandal bir karar yani. Çok söyleyecek bir şey yok. Gerçekten skandal bir karar.
Atilla Karaoğlan'ın galiba Beşiktaş'a ikinci kez oluyor. VAR müdahalesi.
Evet, valla ben çok hakem şeylerini aklımda tutamam çok fazla.
Bu N'Koudou'nun pozisyonu vardı abi galiba. Kafa pozisyonu. 2 sene önce VAR kayıtları ilk açıklandığında o da Atilla Karaoğlan olması lazım.
Ha evet. Evet, evet doğru, doğru.
Yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Galiba doğru.